Selamünaleyküm abiler ablalar. Tekrar Mount and Blade Warband'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden değil de yeni açacağım. Çünkü bakın ben buradaydım. Hulast Y T diye bir yer. Bak buradaydım bak. Yani şimdi ben böyle nasıl video çekeyim bak. Her yeri aldım. Şu Malayur'u tekrar alayım. Hatta göstereyim. Ya bak bizim iki tane derebeyli alıyor burayı. Bak hatta göstereyim derebeyleri. Neyse. Her neyse. Bakın bakın her yer bizim bak, her yer. Şu Malayur'u sayma, orayı da fethediyoruz. Bak bu Jair Bey'i alalım. Şöyle. Kaleyi kuşat aldık, bu kadar. Bu kadar basit bak. Çok kolay. Neyse. Şimdi çıkalım. Kaydet ve çık diyelim. Yeni oyuna başla diyorum. Bak artık hile yapmayacağım. Bak, hile, gerçekten hile yapmayacağım. Şimdi devam diyoruz. Erkek diyoruz. Bir avcıydı. Dükkan burayı salla gitsin. Doğru sır gerçekçi kaydetmeden çıkma hakkım olmasın. Demir vücut geliştir geliştir acı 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 geliştir. Ben bu oyunda biraz tecrübeliyim. Şu karizmayı geliştirirsek birlik şey kapasitemiz daha çok artar. İsmimizi buraya yazalım. Hmm. Avcısı. Tamam diyoruz. Şöyle yapalım. Cilt. Arkadaşlar bakın ben burayı çok seviyorum. Şöyle bakıyoruz. Bak ya. Bak ya. Bak ya. Sen yine iyisin hacı. Öyle diyeyim ben sana. Bir dakika. Şu saça bakacağım. Bak tipe bak. Tipe bak. Tipine. Bak önceden benimki buydu. Aslında güzel oldu ya. Bak şu sakalla birlikte. Of of of. Şu sakal olmamış be. Şu an tam krala benzedik. Genç miyim ben bilmiyorum ki. Şöyle tamam ya. Ne bu? Saranit olalım bir kere de. Evet bakın şimdi usta avcılığım sayesinde. Bak geliyor. Gel. Kardeş dur dur dur. Az bekle az bekle. Hop. Gel.
Hop hop. Hoba. Gel. Aa, nasıl da koşuyor? Benim sana koşmam gerekmiyor mu? İçeri şeyi. <clears throat> Neyse. F tuşuna bastık. İlginç, devam edin diyorum. beş adam topluyoruz. Topluyoruz. Şuraya gidelim. beş adam toplayalım. Tamam, harita modundayız. Bas bas bas. Hayır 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 hayır. Hayır, ne olur ne olur gelme, ne olur. Tamam. Oba. Beyler bakın şura, şunlardan sıyrılabilecek miyiz? Yani. Gel. Ya bu paslı kılıç. Yakalanmayaydık iyiydi ya. Bir tek sadece para hilesi yapabilirim. Normal hiç yapmayacağım. Terfi hilesi de yapmayacağım. Artık kim oluyorsa yani. Haydi. Haydi. Beyler bak ben iniyorum. Bir de zor durumda kaldığım zaman şey hilesi yapacağım. Hop. Hop. Bak bak benim kılıç hiç zarar vermiyor ya. Oo, bizimkiler gelmiş. Helal be bizimkiler. Oo, ben de tutayım o zaman. He? Ha, ha, ha. Hop. Beyler bizimkiler neredesiniz be? Helal, uf kafaya var ya. Gel. Taşçı seni. Oba. Kaçma be adam. Nasıl öldürdüm? Bak bak kan içindeyim. Çık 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 çık. Tap tuşuyla çıkalım. Bak hepsi Saranitacıymış. Olsun. Esir düşman boş ver. Gel. Oo, fake attım. Bir fake daha, bir fake daha, bir fake daha. Sultan Hakim, tamam bekle. Han'a git diyelim. Ova, nizar mizar. Ben adımı kesin duymuşsunuz sanmıyorum kardeş. Birliğime faydalı olabilirsiniz. Hadi bakayım. Gezgin Ozan güle güle. Altı paralı asker. Param yok. Param yok. Pekala şimdi haydutların peşine düşelim. Şehirden ayrıl. Bir, bir dakika. Bizim kaç paramız var? yüz doksan iki dinar. Gel. Siz. Bak yalvarırım diyecek. Yanlış oldu ya. Dur. Topla topla topla. Hayır ya. Bak yine. Hı. Evet. Gel gel. Dört kişisiniz zaten. Bir şey yapamazsınız bana.
Hayda. Oy. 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 Bak benim atlım çok güzeldir. Bak hep zarar veriyor. Ama bak döveceğim. Öl daha. Kılıca bak. Sıfır zarar veriyorum. Heh şöyle. Hop. Öl öl artık öl öl. Bak sopayla vuruyor bizimkiler. Hadi bakayım. Helal mi? Bak bunların hepsi acemi. Bunlar hepsi acemi. Kimseyi terfi etmemiştim doğru. Neyse. Aman canımı bağışla. Bakalım terfi edilecekler var. Tamamdır. Saranit yayası oldu. Tamam. Sultan Hakim'in yanına gidelim. İlk önce. Bir konuşalım. Ben oyun avcısı hizmetinizdeyim. Benim için herhangi bir tabii ki Samar hizmeti başkası. Ee, mesaj iletelim. Hemen iletelim ama öncelikle biz Q'ya bastığımız zaman görev yeri açılıyor. Ha, Sadin köyü. Nerede o? Heh. Ha bak bunun yanında. Tek. Gir. Saklandıkları yere saldır. Arkadaşlar öncelikle beni izle diyorsun. Saranit acemisi. Şunlar ne? Saranit yayası. İki tane Saranit yayası var. Arkadaşlar beni izliyorsunuz. Gelin, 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 gelin. Gelin. Siz ne atıyorsunuz lan? Oğlum bunların silah benden daha iyi ya. Bak bak bak. Neredeler? Aha bak. Bir tane embesil gelmiş. Of! Bir dakika ben siz gitmeyin. Ya bir dur be oğlum. Hı. Bizimkiler fena taşlıyor ya. Bak bak kamp kurmuşlar. Var mı burada kimse? Geldim işte dostum. Kimse yok mu lan? Dur bakayım ki kaç kişi var. Dört kişi varmış. Oğlum nerede lan bunlar? Orada mı? Yok. Burada olmaları lazım. Aha. Gelin beyler gelin. Bak bak bizimkiler nasıl da taş atıyor. Atın lan. Hop.
Var ya gelse ne güzel olur. Arkadaşlar beni klana alın ya. O bir tane abimiz vardı bizim. Benim yorum bana yorum atmış. Beni klana alın ya. Geldim işte dost. Bak bak. Şöyle. Uaa, uaa. Alın onu. Hop hop. Ova. Bak bak atışa bak. Ya ama kafadan vurdum ben sana. Of, bir daha vurdum kafadan. Bir dakika. Beyler durun. Dur biraz daha yukarıdan vuracağız. Ya. F bir F üç hacı. Hücum. Atın beyler taş. Bak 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 bak. Nasıl indireceğim? Hop. Hayırdır? Hayırdır aslan? Hayırdır? Helal ve Saranit yayası. Tamam. Geri dön. Hadi. Bak bak. Of, kılıca bak. Diğerleri sopa acemi çünkü. Şu anda ayrılamaz mıyız? He. Şu. Tüccarın kardeşi. Tamam. Şimdi gidelim. Dayı ya bir kişiden ne olacak? Amaçları yok. Paslı pala. Benimkisi paslı kılıç. yirmi dört K vuruyor. Göçer zırhı yirmi dört. Bunu alayım ben. Dayı. Tamam. Terfi için hazırmış. Bizim kaç paramızdan? iki yüz otuz beş dinar. Tamamdır. üç tane acemi oldu. Evet. Hancıdan şeyimizi alalım. Görev. He. Tamam. Silah şarij olabilir. İş nedir? Sana haydutların. Tamam tamam tamam. Evet. Adamlarına işaret ver. Anlamadım ama. He. Tamam ya. Çapulcu. Aa, dost askere vurdum. Üzerine çullanın. Hii, lan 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 lan. Bunlar mı lan? Hayırdır? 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 Gel lan. Gel. Hayırdır beyler? Hayırdır? Hayırdır kardeş? Hayırdır? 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 Hayırdır aslan? Oğlum vurun daha şunu. Ya kardeşim yumruk niye dalıyorsunuz lan? Şunu şöyle vuracaksınız da. İlla her şeyi oyun avcısı mı yapsın?
Lan bacıma vurma. Allah. Şöyle öldürdük. Allah. Bizimkiler ölmüş. Şuradan çıkalım. Oğlum durun lan, beni bekleyin. Ah be. Başka var mı? Tamam. Eyvallah. Oyun avcısı isminden korkmalı. Şehri terk. Aga be. Şehri terk ediyor. Aga be. Hana git. Burada Nizar diye biri var. Yanına fayda olabilirsiniz. O zaman bir iş yapabilirsiniz. Kılıç. Güzel hazırlanın. Yola fayda. üç yüz dinar. Pekala üç yüz dinar. Nizar gruba katıldı. Aga be. Şarj tüccarı gidiyor. Ama olmaz ki. Kalradya'da bizden nereye düşebilecek ben tanıyorum. Sultan Hakim asker arıyor da biraz daha düşün. Tamam oğlum tamam da biraz daha düşüneyim diyor. Şehir meydanına giden kapı. Ne var burada? Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Yani bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.